İşte yeni bir gün daha başlıyor. Neşe ve eğlence beni bekliyor. Önce elimi yüzümü yıkarım. Yatağımı toplar, hazırlanırım. Ben hep iyi uyurum, gücümü toplarım. Her sabah güzel bir kahvaltı yaparım. Peynir, bal, yumurta ve ekmek. Büyümem için bol bol süt içmem gerek. Bu şarkıyı dinliyorsan unutma. Yemeklerden önce elini yıka. Sofradan kalkarken hemen hatırla. Yemekten sonra dişini fırçala. Her şeyi lüp lüp yememeli. Her öğün dengeli beslenmeli. Her şeyi lüp lüp yememeli. Her öğün dengeli beslenmeli. Et, tavuk, makarna faydalı bana. Her öğünde sebze meyve yerim mutlaka. Karın ağrısını hiç mi hiç sevmem. Açık satılan hiçbir şeyi yemem. Koşar oynar acıkırım erkenden. Yiyecek bir şey isterim annemden. Her şeyden yemelisin der hep annem. Tabii dengeli yemeli hepsinden. Atıştırmalıklar güzeldir ama meyve yemeği de ihmal etmem ben. Akşam yemeğinde çorba salata, sıkça balık yemeği de unutma. Faydalı yemekler pişirir annem. Her sebzeyi sever, hiç yemek seçmem. Her şeyi lüp lüp yememeli. Her öğün dengeli beslenmeli. Her şeyi lüp lüp yememeli. Her öğün dengeli beslenmeli. İşte geldik şarkımızın sonuna. Ödev bitti, sıra geldi uykuya. Az kalsın unutuyordum. Sütümü içerim yatmadan önce. Dişlerimi fırçalarım her gece.